Baş. Merhaba değerli arkadaşlar, değerli izleyiciler, ArWar T V'deyiz. Bugün yeni bir yayın ile daha birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, yayına başlamadan önce eğer ArWar T V'ye abone değilseniz abone olmanızı bekliyoruz. Aboneyseniz de etrafınızda abone olmayanlar var şüphesiz. Kendilerine de öneride bulunursanız çok iyi olur. Değerli arkadaşlar, süreçle ilgili biraz konuşma gereğini duyuyorum şimdi. Biliyorsunuz, e, DEM Parti tarafından bazı açıklamalar yapıldı. E, söz konusu açıklamalara göre önümüzdeki günlerde süreçle ilgili yeni bazı gelişmeler yaşanacaktır. Süreç tam bir yılını doldurdu. Yani Devlet Bahçeli'nin çağrısıyla birlikte, e, yani yirmi iki Ekim iki bin yirmi dörtte yapılan çağrı tam bir yıl üç gün üzerinden geçti. Ve geçen bir yıllık süreç içerisinde çok fazla da kayda değer gelişmeler yaşanmadı. Bunu her şeyden önce belirtmek gerekiyor. Kayda değer gelişmelerden bir tanesi otuz kişilik gerilla grubunun silahlarını yakmasıydı. Diğer bir e, gelişme de e, özellikle Abdullah Öcalan'ın yaptığı çağrıyla birlikte mecliste oluşturulmuş olan komisyondur. İki adım var. Bir adım P K K tarafından atılmış. Diğer bir adım da, yani adım değil aslında, adım gibi görelim diyelim. E, devlet tarafından atılmış. İşte mecliste bir komisyon oluşturulmuş. Ee, diğer bir husus da P K K kendi kongresini toplayarak Mayıs ayında e, kendini feshetmiş olduğunu beyan etti. Değerli arkadaşlar, geçen yıldan beri biz ArWar T V'de e, bu süreçle ilgili sık sık yayınlar yapıyoruz. Bazı arkadaşların da katılımıyla geniş geniş değerlendiriyoruz. Ve ben geçen yıl, yani yirmi iki Ekim'den sonra şimdiye kadar yapmış olduğum değerlendirmelerin hepsinde şunu söylüyorumdur. Bu süreç Kürt sorununa çözüm süreci değil. Bu süreç tamamen P K K'yi silahsızlandırma sürecidir. P K K'yi tasfiye etme sürecidir.
Kanımca Ankara ile İmralı bu konuda uzlaşmışlar. Fakat teknik birçok husus daha tam netleşmemiş. Yani kısacası P K K'nın tamamen feshedilmesi, P K K'nın tamamen silahsızlandırılması konusunda bir fakat var. Fakat e, işte e, gerillanın e, tamamen silahlarını bırakması, P K K'nın tamamen silahsızlandırılması e, Türk devletinin adım atmasıyla bağlantılıdır. Yani P K K'nın tamamen silahsızlandırılması e, yasalarda yeni düzenlemelerin e, yapılmasını şart koşuyor. Yani eğer yasalarda yeni düzenlemeler yapılmazsa e, P K K gerillaları silahlarını bırakıp nereye gidecekler? Mesela otuz kişilik bir gerilla grubu silahlarını yaktılar. Nereye gittiler? Tekrar dağa çıktılar. Gidebilecekleri başka yer yok ki. Yani Türkiye'ye gitseler cezaevine girecekler. E dağda yıllarca mücadele eden, on yıllarca mücadele eden insanlar gidip Türk devletine teslim olacaklar mı? Elbette ki hayır. Yani gerilla grubu tekrar dağa dönmek zorunda kaldı. Yani yasalarda yeni düzenlemeler yapılmadıkça ne dağdan kimse silahlarını bırakıp Türkiye'ye dönecek, ne de Avrupa'da bulunan insanlar Türkiye'ye dönecekler, ne de başka yerden insanlar gidip Türk devletine teslim olmazlar. Bir kere şunu bilmek lazım. Değerli arkadaşlar, bu sürecin başlamasıyla birlikte, yani şu özellikle P K K, P K K'ye yakın çevrelerde e, süreci e, adeta Kürt sorununa çözüm süreci gibi yansıtanlar da çok. Dediğim gibi ben şahsen öyle görmüyorum ve öyle değildir de. Ama çok normaldir ki özellikle P K K, P K K'ye yakın çevrelerin bu süreci Kürt sorununa çözüm süreci gibi göstermeleri. Yani eğer bu süreci Kürt sorununa çözüm süreci gibi göstermeseler o zaman silahlarını bırakıp Türk devletine teslim olduklarını kabul etmeleri lazım. E o kabul edilmediği için süreç Kürt sorununa çözüm süreci gibi gösterilmeye çalışılıyor. Elbette ki yıllardır mücadele içerisinde oluşturulmuş olan bunca kurumlar var. İşte binlerce, on binlerce taraftar var, sempatizan var, taraftar var, e, sempatizan var. Bunlar bir şekilde yok olup gitmezler, buharlaşmazlar.
Elbette ki yani Türk devleti e, adım atmasa bile P K K silahlarını ben tek taraflı silahlarımı bırakıyorum dese bile yine mücadele devam edecek. Yani Kürtler öyle boş durmazlar. Şu veya bu şekilde kırk yıldır, elli yıldır bu mücadeleden etkilenen insanlar var. Bu mücadeleden olumlu etkilenen insanlar var, olumsuz etkilenen insanlar var, zarar gören insanlar var. Dolayısıyla e, bu insanlar boş durmazlar ve e, bir şekilde e, Kürt özgürlük mücadelesi sürdürülecek. Yani silahlı olmasa da silahsız yöntemlerle özgürlük mücadelesi sürdürülecek. Buna kimsenin mani olma gücü olamaz. Fakat bugün söylemek istediğim şu. Yani e, bir yıldır sürdürülen sürecin e, ortaya çıkarmış olduğu herhangi ciddi, gözle görülür, elle tutulur bir sonuç yok. Ha, DEM Parti'nin yapmış olduğu yeni açıklamayla birlikte önümüzdeki günlerde yeni bazı gelişmeler yaşanabilir deniliyor. Ben de öyle düşünüyorum. Çünkü devlet adım atmıyor. E, fakat e, sürecin de e, yürütülmesi gerekiyor. Yani özellikle İmralı tarafından bu sürecin yürütülmesi gerekiyor, sürdürülmesi gerekiyor biçiminde ciddi bir e, irade beyanı söz konusu. E, bu nedenle diyorum ki P K K e, her ne kadar da e, P K K'nın üst düzey yöneticileri Türk devleti adım atmazsa biz adım atmayız deseler de önümüzdeki günlerde yeni bazı adımlar P K K tarafından atılabilir. Ne olabilir? Bazılarına göre P K K e, daha geniş bir e, grup ile silahlarını yakacak. Bazılarına göre de P K K özellikle Türkiye sınırları dışına tamamen çıkmış olduğunu beyan edecek. E, bazılarına göre de P K K elde etmiş olduğu, yani elinde bulundurmuş olduğu bazı mevzileri, işte bu gümrük kapıları olabilir ya da işte Güney Kürdistan'da bazı e, işte dağlardaki e, e, mağaralar olabilir, bazı e, mevziler olabilir. Bunları tamamen terk etmiş olduğunu e, beyan edecek ya da bunu çeşitli e, araçlarla gösterecek. E, ama e, bazı adımların atılmasını herkes bekliyor. Devlet adım atmıyor ama P K K adım atacak biçiminde bir kanaat oluşmuştur. Bende de bu kanaat oluşmuştur. Önümüzdeki hafta biz ArWar T V'de bu konuları konuşacağız. Değerli arkadaşlar, Yani geçen yıl e, Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu çağrı e, Orta Doğu'daki genel konjonktürden e, bağımsız değildi. Rojava'dan da bağımsız değildi. Bunun için e, bir yıldır sürdürülen e, süreç Rojava'yı da e, ilgilendiriyor. Rojava'da yaşanan gelişmeler de bu süreci ilgilendiriyor. Bunun için Rojava'da da e, bazı yeni gelişmeler söz konusu olabilir. Yani özellikle Türk Devleti'nin Rojava ile ilgili yaklaşımında bazı e, yumuşamalar söz konusu olabilir. Ve e, şüphesiz bu yumuşamalar, Türk Devleti'nin yaklaşımındaki değişiklikler Şam e, hükümeti üzerinde de etki yaratacaktır. Dolayısıyla e, önümüzdeki günlerde Şam ile Rojava yönetimi arasında da e, bazı yeni e, gelişmeleri tartışmış olacağız, tartışacağız. E, yani ben başta da söylüyorum, Rojava'da elde edilmiş olan kazanımlar sadece Rojava halkının kazanımları değil, aynı zamanda tüm Kürtlerin de kazanımlarıdır. Bu kazanımların her şeyden önce korunması gerekiyor. Ve Rojava'da on yıldan fazladır oluşturulmuş olan yönetim ve edinilmiş olan tecrübenin tüm Suriye'ye yayılması gerekiyor. Dolayısıyla Rojava yönetiminin aynı zamanda Suriye yönetimine de entegre edilmesi gerekiyor. Yani Rojava yönetimi kendini feshetme değil, Rojava'da elde edilmiş olan kazanımların bırakılması değil, Rojava'da elde edilmiş olan kazanımlar, elde edilmiş olan deney ve tecrübeler aynı zamanda Suriye'nin geneli için de değerlendirilmesi gerekiyor. Ve Rojava yönetimi aynı zamanda Suriye yönetiminin de ortağı olması gerekiyor. Önümüzdeki e, aylarda e, umarım bu konudaki gelişmeler e, Suriye yönetiminde de üst düzeyde e, görev almalarına yol açacağını düşünüyorum. Neden Suriye Dışişleri Bakanı Kürt olmasın ya da İçişleri Bakanı Kürt olmasın ya da Savunma Bakanı Kürt olmasın? Yani benzer gelişmeler önümüzdeki günlerde de yaşanabilir. Yani Rojava ile ilgili iyimser düşünüyorum. Fakat e, Bakur'la ilgili, e, insanla ilgili e, öyle iyimser düşünemiyorum maalesef. Çünkü atılan adımlar söz konusu değil devlet tarafından. Atılacak olan adım olsa da yine P K K tarafından atılmış olacaktır. Önümüzdeki günlerde DEM Parti'nin İmralı heyeti aynı zamanda Erdoğan ile de görüşecek. Önümüzdeki hafta e, bu konudaki e, gelişmeleri de biz değerlendireceğiz. Ve e, Erdoğan ile yapılacak olan görüşmelerden önce ya P K K'nın bu adımı e, gelecek ya da görüşmeden hemen sonra P K K'nın yeni bir adımı e, gündeme gelecektir. Bakalım bu adım e, nasıl bir adım olacaktır ama bir adımın özellikle P K K tarafından atılacağını kesin e, gözle bakmak gerekiyor diye düşünüyorum. E, daha sonraki yayınlarda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla.